Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle evlerimizin vazgeçilmez yemeklerinden kısır yapacağız. Özellikle de günlerde de. Ee, şimdi bu, özellikle bulguru göstereyim ben sizlere. En ince bulguru seçtik. Bir orta boy, bir de büyük boy, pilavlık ve orta boy var. Bu en ince olan köftelik bulgurumuzla kısırımızı yapıyoruz. Şimdi bu kısırımızı bir bardak ölçüsüyle hemen bir bardak, şöyle iki, üç bardak şu an için bizim için yeterli. Biraz tuzumuzu da şimdiden ekleyelim. Küçük kaşığımızı bulamadık. Neyse, şöyle şundan yarım ölçü olarak tuzumuzu atalım. Sıcak suyumuz da hazırdı. Bardak ölçüsüyle sıcak suyumuzu ekleyelim. İki. Üstü, üstü taşıyacak şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir karıştıralım. Birebir suyumuzu koyduk. Karıştırdık tuzun dağılsın içine diye. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatacağız. Hava almamasını sağlayacağız ve kabarmasını sağlayacağız. Evet, örtüyoruz kapağını sıkı bir şekilde. Bekletiyoruz. Bulgurumuz bir yandan burada bekletsin. Biz hemen soğanımızı, kuru soğanımızı alıyoruz. Tavamıza doğrayalım. Ben elimde doğruyorum soğanı. Kimisi soğanı çiğ koyuyor kısıra ama ben pişireceğim. Çoğunlukla pişiriyorlar. Yani yüzde elli elli. Güzelce yağ ile salçasıyla bir kavuracağım soğanımızı, kuru soğanımızı. Yeşil soğanımız çiğ konacak.
Uh-huh. West Coast. West Coast. Ride, ride, ride or die. Get your whip together. Get your whip together.
Yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağımızdan. Yarım bardak sıvı yağ. Zeytinyağı ilave ediyoruz. Tabii ki yağ çok sevenler çok atar, az sevenler az. Bu ideal ölçü. Hemen alalım ocağımıza. Kavuralım soğanlarımızı. Biraz kavrulduktan sonra salçamızı ilave edeceğiz.
Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuralım diyoruz. Nedense bu soğanlarımız, şimdiki soğanlar çabuk pembeleşmiyor. Genelde beyaz kalıyorlar. Bakalım nasıl? Evet, soğanlarımız kıvamına gelmiş. Salçamızı ilave edelim. Şimdi e, domates salçası ve e, biber salçası. Biber salçası renk versin diye yarım ölçü, yarım kaşık ve bir kaşık da domates salçası kullandım. İçine atalım. Güzelce bunları da yağla kavuralım. Harika bir koku geliyor. Domates salça kokusu evleri sardı. Bunu önceden yapmamızın sebebi e, ılıması gerekiyor. Yoksa yeşillik malzemelerimizi söndürür. O yüzden bunu kavurduktan sonra bir kenara koyacağız, ılıtacağız. Evet, oldu bu kesin.
Uh-huh. West Coast. West Coast. Ride, ride, ride or die. Get your whip together, get your whip together. Party don't stop until the finish line. Know that you's a winner. L A street races needed, we don't need beginners. Hot rods, airbrush, now you can see the spinners.
I know my whip together, I know my whip together. I know the stick shift remind me of that summer weather. Gonna pass your ride and I ain't barely in the fifth gear. Cherry gon' pass you and I don't need a look there.
Get your whip together, get your whip together.
I know my whip together, I know my whip together.
Get your whip together, get your whip together.
After the race, you'll be handing over all your cheddar. West side, come on. Yeah.
Islattığımız bulgurumuzu bakalım olmuş mu, kıvamına gelmiş mi? on beş dakika oldu. Evet, gayet iyi. Suyunu çekmiş. Gördüğünüz üzere kabarmış. Şöyle bir tadına bakalım. Evet, olmuş, yumuşamış. Bulgurumuzu böyle güzelce karıştırmamız gerekiyor. Tane tane olsun diye. Yok, yoksa yapışık yapışık olur. İlk önce bir havalandıralım bulgurumuzu. Böyle güzelce bir karıştıralım. Topaklanmaları da şöyle kaşıkla, kaşığın sırtıyla hafif hafif darbelerle yok edebiliriz. Evet, bulgurumuzu malzememizi artık ekleyelim. Malzememiz ılımıştır.
Tabii bu arzuya göre salçasını, yağını kendinizin çoğaltıp da azaltabilirsiniz. Malzememizi attık ama ben susadım. Bu arada eşim de bana da bardak <laughs> almış, teşekkür ediyorum ona. Evet, malzememizi bulgurla güzelce karıştırıp rengini almaya başladı gördüğünüz gibi. Hafif kırmızı şöyle. Kısır dediğinde mi kırmızı olur. Şöyle hafif bir kırmızılığımız olacak tabii ki. Yoğun sevenler biber salçasını bir kaşık yapar. Daha da kırmızı olur. Biz yarım ölçü attık. İyice karıştığına emin olduğumuz zaman yeşilliklerimizi ilave edeceğiz. İyice karışsın. Salçalarımız topak şekilde kalmasın. Evet, iyice salçamızın, soğanımızın karıştığına emin olduktan sonra baharatlarımızı ekleyelim. Şimdi salçamızda acılık vardı hafif. O, o yüzden çok az atalım acı. Eğer salçamız acı değilse tabii daha çok atabiliriz acı pul biberimizi. Biraz da karabiber atalım. Yarım kaşık olmuş oluyor hemen hemen. Tamam. Baharatları yine tabii kendimiz yerken de ilave edebiliriz. Onun için bir şey yok. Fazla atmayalım. Çok atarız. Bazıları baharatlı sevmez. Bu sefer de problem olur. O yüzden baharatlarımızı hafif atalım. Evet, onu da karıştığına da emin olduktan sonra artık malzemelerimizi ekleyebiliriz, yeşilliklerimizi. İlk önce hangisini eklesek acaba? Maydanozumuzu ekleyelim. Yeşil yeşil, şu rengi çok güzel oldu şu an, yeşil ve turuncu kırmızı birleşti. Kısırımız renk almaya başlıyor. Evet, yeşil soğanlarımızı da ekliyoruz. Domates ve salatalık tabii e, bu da bir tercih meselesi. Atıp da atmayabilirsiniz. Elinizdeki malzemelere göre. Marulumuz güzel oluyor. Kısırımıza yakışıyor. Malzemelerimizi güzelce şimdi karıştıracağız. Limonumuzu da ekleyelim hemen. Aynı anda olsun. Hepsini bir anda karıştıralım. Limonu sıkalım. Bir limon bu ölçümüz için yeterli. Nar ekşimiz de var ama onu sunumda e, kullanacağız. Nar ekşimiz kendimiz, misafirimiz, yiyen kişinin kendi arzusuna göre konulsun. Yoksa içine konduğunda biraz e, kısırı cıvıklaştırıyor.
Evet, limonumuzu da sıkıp takır tukur sesler ilave ediyoruz limonumuzu da. Tuzu baştan atmıştık. Daha sonra kendimiz tadına bakarak az veya çoksa şu anda da biraz daha ilave edebiliriz tuzu. O da kendi isteğimize kalsın. Yağı, zeytinyağı hafif parlaklık ve güzellik versin diye son anda şu anda da biraz zeytinyağı ekleyebiliriz. Parlak oluyor, güzel oluyor. Ben seviyorum. Şöyle hafiften şöyle gezdirelim. Evet. Malzemeleri güzelce yavaş şöyle çok aşırı ezmeden yavaş yavaş havalandıraraktan karıştıralım ki çok ezilmesin. Zaten çok da bekletmeyelim. Kısır yaptıktan sonra sunumumuzu da çabuk yapalım. Yeşilliklerimiz solmasın. Gayet güzel görünüyor. Kısırımızı güzel karıştırdık. Yeşilliklerimizle artık karıştığına emin olduktan sonra tabii ki şu anda tadına bakacağız. Çünkü misafirlerimize ve e, ne derler eşimize, çocuklarımıza vereceğiz. Bir bakalım tadına. Bakmadan vermek olmaz. Hmm. Şu an tuzu tabii yeşillikler girdiği için azaldı. O yüzden tuz ilave edelim. Evet, tuzla da bir karıştıralım. Ondan sonra eksik yok. Kısırımıza sunum tabağımızı eşim de sağ olsun bana yardım etti. Güzel bir su tabağı hazırladık. Ha bu arada e, size şunu da söylemek istiyorum. Kek videosunu izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kek videosu bayağı izlendi. Ama bu kış gününde size bir önerim var. E, süt içmeyenler için veya süt o anda evinizde olmayabilir. Evinizde portakal mutlaka oluyor. Portakalımızı şöyle üç dört adet portakalımızı sıkıyoruz. Bir bardak portakal suyu elde ediyoruz. Benim oradaki kek videomdaki süt yerine o portakal suyunu ilave ediyoruz. Portakallı kek. Biraz da portakalın kabuğunu da içine rendelediğiniz zaman o da güzel bir koku, güzel bir portakal tadı veriyor. Böylelikle portakallı kek elde ediyoruz. Çok güzel oluyor. Öneriyorum sizlere. Evet, hemen kısırımıza geri dönüyoruz. Ee, kısırımızı da sunum yaparken bir tabağımıza şöyle güzelce koyalım. Dolu dolu Şöyle hafiften bastırıyoruz ve tabağımıza çevireceğiz. Evet. Kısırımızı bu şekilde sunabiliriz. Normalde kaşıkla da koyabiliriz. Tabii sunumumuzu önce hazırladığımız için aslında ilk kısırı koymamız gerekiyordu. Ben sonradan koyduğum için biraz dağılmalar oldu. Nar ekşimizi de yanına misafirimizin kendi isteğine bıraktık. Yanına el koyduk. Limon, domates arzuya göre. Bu şekilde kısırımızı yemesi için misafirimiz ve sizlere afiyet olsun diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemenizi rica ederim. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.